Temmuz ayının ilk haftasına gelmiş bulunmaktayız. Temmuz ayının ilk haftasında haftalık burç yorumunuzu yapmak üzere karşınızda bulunmaktayım. Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı bir bakım gerçekleştireceğim. Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, meslek hayatınız, finansınızdaki gelişmeler ve akraba ilişkilerinizle ilgili sorular soracağım ve yanıtlarını almak üzere kart destemden kart seçeceğim. İlk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Kadınların yorumu bittikten sonra kartlarıma tekrar niyetleneceğim ve Akrep Burcu erkekleri için kart destemden yeniden kart isteyeceğim. Bakalım bu hafta hayat size nasıl bir enerji sunacak? Akrep Burcu kadını ve Akrep Burcu erkeği için niyetleniyorum. Temmuz ayının ilk haftası. Akrep Burcu kadını ve Akrep Burcu erkeği için. Akrep Burcu kadınları bittikten sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım. Ee, Akrep Burcu Temmuz ayının ilk haftası. Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Şimdiki zaman ve gelecek zaman olarak bakıyorum. Haziran ayında yüklendiğiniz enerjiler bakalım Temmuz ayının ilk haftasına nasıl yansımış hususunda. Şimdiki zaman ve gelecek bilinmez zaman Temmuz ayının ilk haftası için kart destemden kart seçiyorum. Aşk hayatı, meslek, kariyer ve finansı ile ilgili gelişmeler, akraba ilişkileri. Temmuz ayının ilk haftasında aşk hayatı sevgili Akrep Burcu kadınının nasıl olacak? Meslek yaşantısı ve akraba ilişkileri nasıl gidecek? Ay, hayatınızdaki beyefendi kimse çok şanslı. Siz onunla o kadar çok eğleniyorsunuz, o kadar keyifli dakikalar ve sohbetler içerisindesiniz ki bu beyefendi sizi tamamıyla tamamlamasa bile çok iyi bir arkadaş, çok iyi bir dost, çok iyi bir moral veren bir adam olarak gözüküyor. Onunla görüşmek, konuşmak belki hayatınızdaki sevgi yoğunluklarını tamamlamıyor olabilir. Fakat hayatınızda bulunması sizin neşe kaynağınızın e, tamamlayan bir enerjideymiş. Beyefendiyle belki arkadaş, dost ama e, sevgili boyutuna geçemiyorsunuz ama birbirinizden de vazgeçemeyen bir ilişki yaşıyorsunuz sevgili Akrep Burcu kadını. Hayatınızdaki eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, nişanlınız ya da sözlünüz var ise bu beyefendi aslında sizin bir taraftan da güç aldığınız, destek aldığınız, aynı zamanda sizin yüzünüzde tebessüm oluşturan mutluluk duygularınızı harekete geçiren bir beyefendiymiş. Aşk hayatınızın öyle bir dönüm noktasına geçiş yapıyorsunuz ki Temmuz ayının ilk haftasında e, kurulmuş olan bağ neyse aranızdaki Akrep Burcu kadını, Kimsenin hayatınıza müdahale etmesini ve paylaştıklarınızı, gittiğiniz mekanlar, birlikte vakit geçirdiğiniz alanlar ve hayatınızda oluşturduğunuz atmosfere hiç kimsenin karışmasını istemediğiniz bir döneme geçiş yapmışsınız. Maddi bir zenginlik, bolluk ve bereket içerisinde bulunduğunuz bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Eğer ki hayatınızda bir aşk sevgili yoksa o kadar çok mutluluklarla bezenmiş bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz ki aldığınız eşyalar, yapacağınız görüşmeler, toplantılar ve arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde o kadar çok memnun ve o kadar keyifli vakitler geçireceksiniz ki hayatınızda e, Temmuz ayının ilk haftasında güzel hatıralar ve anılar bırakacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor sevgili Akrep Burcu kadını. Meslek yaşantısında olgunlaşmış bir vadeden eğitim sürecinizin tamamlandığı, görüşmelerin yapıldığı ve artık e, stabil olarak hayatınızda devamlılığını sağladığınız bir iş yaşantısı var. Evet, zor koşullar altında çalıştınız ama meyvesini ve bereketini bekliyorsunuz. Zamanının vadesinin dolmasına az kalmış ve bunun süresinin vadesinin dolmasını istediğiniz bir süreç var şimdiki zaman zarfında. Peki, merhaba Azerbaycan. Aleykümselam. Peki, Temmuz ayının ilk haftasında sizi çok güzel bir para, çok güzel bir hayat, çok lüks ve konforlu bir yaşantıya geçiş yaş- geçiş aşamanız var. Umarım aklınızı ve ruhunuzu, kalbinizi iyi kullanırsınız. Çünkü aile ve akrabalarınızdan meslek yaşantınızla ilgili yatırımsal hususta ticari anlaşmalar, kentsel dönüşümler ve e, hayatınızdaki konfor alanına yeni eşyalar almak, ticaret hayatınızı geliştirmek ve hayat çizginizdeki finansınızı doğru yönde hareket ettirebilmek için akraba ve ailenizden full destek geliyor. Para ve e, bereket bu hafta sevgili Akrep Burcu kadınlarında denilebilir. Akraba ilişkilerinizde baba ve erkek enerji, eril enerjinin daha yoğun yaşandığı bir akraba ilişkileriniz var. Aile ve akrabalarınızda daha çok kadınlar geri planda ve erkeklerin karar verdiği, daha çok erkek sisteminde hayatınızın döndüğü bir döngüden geçen sevgili Akrep Burcu kadınlarının bazı şeyleri babam, akrabalarım ya da ailem bilmesin diyerek gizli kapaklı yapacağınız bir takım işlerden bahsediliyor. Sevgilinizi, eşi, sevgilinizi ya da partnerinizi duymasını istemediğiniz bir olay veya yapacağınız meslek sektöründeki işle ilgili olan kısımda akrabalarınızın, ailesinin, ailenizin duymasını istemediğiniz bir takım e, gelişmeler yaşanacak ve bu gelişmelerde sevgili Akrep Burcu kadınları biraz daha aileden gizli hareket edeceğiniz bir zaman dilimi sizi bekliyor. Ah, bolluk ve bereket var iken biraz sanki böyle şımarmış, biraz daha e, kendi hayatınızda özgür hareket etmek istercesine yapılan yerli yersiz harcamalar, ekstra gelen bir paranın rahatlığıyla kendinizi hür hissettiğiniz ve e, mekan ve eğlence yerlerine daha çok ağırlık verdiğiniz bir sürece geçiş yapmışsınız. Belki de bir tatil programından bahsedilebilir. Aile desteğiniz sizin hayatınızda olmazsa olmazınız olduğu için hayatınızdaki erkek arkadaşınız, sizi tamamlayan, sizi güldüren, size mutluluk saçan beyefendinin aslında belirli bir çizgiden sonra hayatınızda olmamasının tek nedeni şu an akrabalar ve aileniz, anne babanız ya da bakmakla yükümlü olduğunuz bir büyüğünüzün varlığı şu anda hakimiyet kurduğu için yaşantınıza sizin başka bir enerjide var olmanız söz konusu değil ama dediğim gibi sizin de hayat bir kadın olarak güzel cümleler ve güzel duygular yaşamak istediğiniz zamanlarda ailenize çaktırmadan, aileniz duymadan, akrabalarınıza hissettirmeden görüşüp konuştuğunuz ve belki de iş anlaşması yap- yapacağınız insanlarla toplantılarınız var. Bunlar çok güzel aslında enerjiler, fakat şöyle de bir durum var. Yeni oluşan olayı sürpriz yapmak istercesine hareket ediyorsunuz aslında. Bir emeklilik gibi ya da bir kredinin çıkması veya e, hali hazırda bulunmuş ama satılık levhası asılmış, satılma, satılmayan ama artık görüşmelerin de başlanıldığı ve müşterinin bulunduğu satış işlemlerinin gerçekleştirileceği ama kimse duymasın, görmesin, nazar değiyor, kimseye söylemeyeceğim diyerek gizliden gizliye görüştüğünüz ve aydınlan, aydınlandığı zaman da ailenize haber vereceğiniz bir olay varmış. Bu olay da bu hafta yaşanacak sevgili Akrep Burcu kadını, bilgin olsun. Çok güzel bolluk bereket içerisinde bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Meslek yaşantısında dediğim gibi akraba ilişkilerinizdeki olan kısımdan destek var size. Onların tavsiye ettiği, onların git görüş dediği yerlerle temas içinde, temas halinde bulunursanız, görüşürseniz sizin için daha hayırlı olacak der kartlar sevgili Akrep Burcu kadını için.
Akrep kadınları, bu hafta burç yorumum bu şekildeydi sizin için. Temmuz ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şimdi Akrep Burcu erkekleriyle devam edeceğim. Bakalım Akrep Burcu erkekleri için kartlar neler söyleyecek. Akrep Burcu erkekleri Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Temmuz ayının ilk haftası Akrep Burcu erkeği için kartlarımı kestim ve Temmuz ayının ilk haftasında sevgili Akrep Burcu erkeğini neler bekliyor? Şimdiki zaman aşk hayatı, şu anki duyguları, hisleri, meslek yaşantısındaki beklentileri ve arkadaş akraba ilişkiniz nasıl seyredecek? Hemen bilinmez zaman için kartlarımı almak istiyorum. Temmuz ayının ilk haftasında Akrep Burcu erkeği neler yaşayacak? Hmm, sizdeki bakın Akrep Burcu'na gelen kartın aynısı, kartlarımı karıştırmama rağmen aynı kartın yeniden gelmesi beni de memnun edici bir enerjiye dönüştürdü. Bu böyle olduğu zaman çok keyif alıyorum. Ee, hayatınızdaki zenginlik, mal varlığınız, auranız, yakışıklılığınız, itibarınız, mevkiniz, kalitenizden ödün verilmeyen bir aşk hayatı yaşıyorsunuz. Ve bu aşk hayatınızda olmazsa olmazınız tabii ki isteklerin yerine getirilmesi. Hanımefendiye isteklerim ne kadar yerine gelirse o kadar aşk var, o kadar sevgi, o kadar mutluluk var. Bunun haricinde benim keyfimi bozacak ya da keyfinizi kaçıracak, sizin keyfinizi kaçıracak ya da moralinizi bozacak bir ilişkiye yer vermediğiniz bir zaman diliminden geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Hoppa! Akrep Burcu kadınına gelen kartın yine ikinci destek kartı geldi. Yeniden ikinci kartın da aynısını çektim. Şu an çok mutluyum. Sevgili Akrep Burcu erkeği, siz artık hayatınızı birleştiriyorsunuz. Siz artık Temmuz ayının ilk haftasında o aradığınız ruh eşinizi, aradığınız hanımefendiyi buluyorsunuz. Bu hanımefendi de sizin e, manevi anlamda inanç ve merhamet, vicdan ve ruhunuza o kadar iyi geliyor ki, sizin o kadar çok kalp gözünüzü açan bir hanımefendiyle ilişki yaşıyorsunuz ki, sizi sanki kendinize getirmiş. Bu hanımefendiyi kaçırmamaya özen gösterin. Bu hanım gerçekten e, ruhani anlamda inançlı bir kadın ve bu inançlı kadının hayatınızda var olması size artı enerjiler ve mantıklı enerjilere geçiş yapmanıza sebebiyet veriyor. Üçüncü kart da aynı geldi biliyor musunuz Akrep Burcu erkeği?
Meslek yaşantınızdaki arkadaş ilişkileriniz sizin bir türlü meslek hayatınıza geçiş yapmanıza ya da hayatınızdaki olumlu enerjileri e, harekete geçireceksiniz ama iş arkadaşlarınız, potansiyel çevreniz o kadar eğlenceli, o kadar keyifli, o kadar e, neşe dolu insanlar ki cıvıl cıvıl insanların hayatınızda bulunması sizin şu anda acemilik çekmenize, konsantre olmanıza ve bir işe başlayacaksınız ama etrafınızdaki insanlar o kadar böyle enerjisi yoğun insanlar ki bir türlü bir mesleğe geçiş yapamıyorsunuz, konsantre olamıyorsunuz. Bunun nedeni de bu arkadaş çevrenizin oluşması. Şöyle ki sizin kariyer çizginizdeki yaptırım gücünüz, sizin hayatınızdaki sezgisel davranışlarınız ve sizin hayatınızda o kadar sinsi, o kadar ee, saf gözükerek bilinçli davranışlarınız meslek yaşantınızda takdir olarak bu hafta yer alıyor sevgili tera, e, Akrep Burcu erkeği. Siz bu hafta mesleki anlamda çok güçleniyorsunuz. Siz bu hafta hayatınızdaki e, kariyer çizginizde uzun vadeli anlaşmalar, kısa vadeli anlaşmalar ama mevki olarak mevkidar olduğunuz insanlarla birlikte kafa kafaya verip çözüm odaklı işler ve iş bitirimleri içerisinde bulunacağınız çok kuvvetli bir enerjiye sahipsiniz. Şöyle ki, hayatınızdaki emeklilik başta olmak üzere toplu paranın gelmiş olduğu, kredi ya da alım satımlarda sahip olduğunuz para birikimlerinizin harekete geçmesi, aynı zamanda bir kadının duasını, hayır duasını veya vicdan ettiğini, vicdan göstererek, merhamet ettiği, ederek yardım ettiğiniz bir kadının duasıyla birlikte siz bu hafta inanılmaz derecede kariyer çizginizde önemli bir adım atıyorsunuz sevgili Akrep Burcu erkeği. Aileniz ve akrabalarınızda el becerileriniz, sanatsal etkinlikleriniz, bağ bahçe yapımında veya ev dizaynı, renk seçimleri ve eşya alım satımlarında sizin de fikrinizin alındığı ve sizin de görüşlerinizin önemli olduğu bir akraba çevrenizden bahsediliyor. Wow! Siz bu hafta inanılmaz derecede um, hayatımın fırsatı denilen dönüm noktası var ya, ona geçiş yapıyorsunuz sevgili Akrep Burcu erkeği.
Böyle bir durum olamaz. Olmuş ama. Oldu. İstediğiniz ve beklediğiniz fırsat geldi. Bu hafta Temmuz ayının ilk haftasında bütün olumsuz enerjilerin olumlu enerjiye dönüştüğü ve sizin hayatınızda dönüm noktası olduğunuz imzaların atıldığı, güzel fırsatların yakalandığı, güçlü karakterlerin, mevki sahibi insanların hayatınızda bulunması sizin hayat enerjinize enerji katıyor. O kadar güzel bir durumla karşılaşıyorsunuz ki bu karşılaştığınız alanda bu insanlarla aranızdaki diyalog neyse bu diyaloğu kesinlikle bozmayın. Devam edin. Nasıl e, bir irtibat halindeyseniz bu irtibatınızın bu haftada devamlılığını sağlayın. Anime misin abla? Ne demek istiyorsun anlamadım ama herhalde Azerbaycan'dansın. Selam olsun. Bu şekilde sevgili Akrep Burcu erkekleri, harika bir Temmuz ayının ilk haftası sizi bekliyor. Umarım e, her şey sizin şekillendirdiğiniz, projelendirdiğiniz ve e, mantıklı hareket ettiğiniz sürece devamlılığını sağlayan e, kazançlara dönüşür. Bu haftayı iyi değerlendirin. Etrafınızdaki insanlar güçlü karakterler ve bu güçlü karakterlerde siz de gücünüzü e, ve yaptırım gücünüzü ve hayatınızdaki iş bitirimlerinizle kendinizi ispatlayabileceğiniz platformlar hazırlanmış. Bunların da e, tadını çıkarın sevgili Akrep Burcu erkeği. Kaçmayın. Ee, evet, şimdi yorumum bitti. Bu kadar Akrep Burcu erkekler için. Ömer Yüce abla abla abla. Söyle bakalım Ömer. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız da çok çok memnun olurum. Ömer Yüce, evet çok seslendin. Söyle bakalım. Gülay Hanım kolay gelsin. Nasılsınız? Çok tatlısınız. Bugün yine aslan erkekleri için görüşünüz nedir acaba? Teşekkür ederim. Aslan Burcu erkekleri yayında şu an. Ee, yeşil bir amblem var. Yani şu an bu haftanın rengi yeşil. O yeşilde Aslan Burcu'nu bulabilirsin sevgili Mustafa. Haftanız nasıl geçecek hususunda. Ömer, bir şey yazmıyorsan kapatıyorum videoyu. Çok teşekkür ederim takibiniz, yorumlarınız ve güzel görüşleriniz için. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.